Evet, yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün inceleme konuğumuz göklerden geliyor. Güneş tepede, rüzgar uygun, bataryalar dolu. Uçuşa hazırız. Bugün elimizde, daha doğrusu şu an tam orada beni çekmekte olan D J I Mini beş Pro'yu inceleyeceğiz. O halde gelsin de incelemeye başlayalım. D J I Mini beş Pro yalnızca iki yüz kırk dokuz gram ağırlığında olmasına rağmen profesyonel seviyede çekim yetenekleri sunan kompakt bir drone. Üzerindeki bir inç C M O S sensör elli megapiksel çözünürlükte fotoğraf ve dört K altmış F P S H D R video kaydı yapabiliyor. D Log M ve H L G gibi gelişmiş renk profillerini destekliyor ve on bit H iki yüz altmış beş video formatıyla post prodüksiyon için büyük esneklik sunuyor. I S O değeri normal modda on iki bin sekiz yüze, log modlarında ise üç bin iki yüze kadar çıkabiliyor. Bu da düşük ışıkta dahi net ve detaylı görüntüler elde edilmesini sağlıyor. Drone'un Active Track üç yüz altmış derece özelliği hareketli nesneleri çevreleyerek takip edebilmesini sağlarken iki yüz yirmi beş derece dönüş açısına sahip gimbal ile sinematik çekimlere olanak tanıyor. Gerçek fiziksel dikey çekim modu da sosyal medya içerik üreticileri için büyük avantaj. Lidar destekli çok yönlü engel algılama sistemi özellikle düşük ışıkta hassas uçuş güvenliği sunuyor. Yeni nesil D J I O dört Plus görüntü aktarım sistemi yirmi kilometreye kadar menzil sunarken Wi-Fi altı desteği ile yüksek hızlı dosya transferi sağlıyor. Fly More Combo Plus paketiyle birlikte gelen yüksek kapasiteli pillerle uçuş süresi elli iki dakikaya kadar çıkabiliyor. Mini beş Pro hem profesyoneller hem de ileri seviye amatörler için güçlü bir seçenek. Daha fazlasını geniş videoda anlattım. Link profilde.